Orta kule saldırı altında.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Üst kule saldırı altında. Geliyorum.
İleri marş.
Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Hazırda bekliyorum.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Alçaklığa karşı koy.
İlk kan döküldü. Üst kule saldırı altında.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Orta kule saldırı altında. Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Geliyorum.
Topraklarımızı korumak için.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Dünya umuda muhtaç.
Biz öncüleriz.
Orta kule saldırı altında. Başla. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Hazırda bekliyorum.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Sıkı durun. Dünya umuda muhtaç.
Kule yerle bir oldu. Rakip katledildi. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Hazırda bekliyorum.
Geri çekil. Geri çekil. Üst kule saldırı altında.
Topraklarımızı korumak için
Kuleye saldır.
saldırıya öncülük edeceğim.
Geliyorum. Takımından biri katledildi. Toplan. Alt kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Biz çaresizler için
Rakip şampiyondan uzaklaş. Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Geliyorum. Kule yıkıldı.
Biz öncüleriz.
Hazırda bekliyorum.
Başla. Son nefesini verdi.
Rakip katledildi. Geri çekil.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Bu şampiyona saldır. Geri çekil.
Saldırıya örgütü
Takımından biri katledildi.
Dünya umuda muhtaç.
Başla. Bu şampiyona saldır. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi. Buraya kadar. Orta kule saldırı altında.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Başla.
Dünya umuda muhtaç.
Geliyorum. Başla. Baron Nashor ortaya çıktı.
Topraklarımızı korumak için.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar. Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Bir rakibi katletti.
Saldırıya örgütü.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Orta kule saldırı altında. Geri çekil.
Geliyorum.
Ben döneceğim.
Geri çekil.
Ben siz ölmeyin anacığım. Bye.
Topraklarımızı korumak için.
Orta kule saldırı altında. Toplan. Baş bu şampiyona saldır. Toplan.
Ayakta. İleri marş.
Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Biz hazırda bekliyorum.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ayakta kal.
Kule yıkıldı. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Adi pis.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
İleri marş.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Saldırıya öncülük. Hazırda bekliyorum.
Barona saldır.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
İleri marş.
Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Tehlike. Tehlike. Tehlike.
Topraklarımızı korumak için.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Rakip katledildi.
Umuda.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil. Geri çekil. Toplan.
Dünya umuda muhtaç.
Bu şampiyona saldır.
Biz öncüleriz.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu. 2'de 2. Rakip ikiledi. Son nefesini verdin. Aman vermiyor. Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.